Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Meral Akşener, Türk milleti bir karar verecek. Bu seçimler sadece yerel seçim değil, bu kararı Ruzi Mahşer'de gibi aklının, gönlünün ve imanın terazisinde tartacak. O kararına göre sandıkta oy kullanacak dedi.
Şimdi Türk milleti bir karar verecek. Sadece yerel seçimi değil bu seçimler. Bir karar verecek bu aziz millet. O kararı ruzu mahşerde gibi aklının, gönlünün, imanının terazisinde tartacak. Ve o kararına göre de sandıkta gidip oy kullanacak.
Akşener, Derince Zübeyde Hanım Kültür Merkezi'nde düzenlenen aday tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada MHP Derince Belediye Başkan Adayı Halit Altuntaş'ın ilçesi için önemli projeler hazırladığını ifade etti. Akşener, okullarda okunan andımızın kaldırıldığını anımsatarak 17 Aralık yolsuzluk operasyonuna ilişkin hükümete göndermelerde bulundu. Ayrıca Akşener, İstanbul merkezli operasyonla ilgili bir ses kaydının ortaya çıktığını belirterek bu kayıtlarda iş adamı Mehmet Cengiz'in uygunsuz sözlerinin olduğunu kaydetti. Akşener konuşmasının ardından partisinin Derince Belediye Başkan adayı Halit Altuntaş'ı tanıttı.